Merhaba arkadaşlar, Zeynep.
Merhaba.
Hadi bakalım başlayalım. Koş! Kamyon! Şimdi gölgeye. Şu kamelyaya gideceğiz daha. Sus. Video çekiyoruz. Konuşma sakın. Hayır. Daha var. Arkadaşlar şu an ben birim. İki turda kazandım.
Şu arkadaşlar size Atan gösterelim mi?
Hayır, göstermeyeceğiz. Çünkü Atan şu an videoyla alakalı değil. Şimdi gizlice gidip iki tane dut koparacağız.
Koy.
Evet. Ben başlıyorum, gideceğim.
Arkadaşlar gizli yerimizi göster.
Hayır hayır, daha değil, daha değil. Ben bir gidip iki tane dut koparacağım. Sen burada dur. Ay, ilk ben yapayım sonra. Hoppa. Bir tane ya da iki tane. Kopardım, yere at. Şimdi sen kopar. Atahan geliyor, koş. Arkadaşlar ben iki. Son tur. Parkuru tamamlayan 1, 2, 3. Burası bizim özel yerimiz. Ama buradan gideceğiz.
Ama sen önden gidiyorsun.
Giderim.
Sen kazandın işte. Çünkü sen
Ama daha oraya gideceğiz. Şifreye yazacağım. Yazdım. Bu turun kazananı benim. Yani bitirdik. Bay bay.